İşlem çok, zahmet yok. Bankacılığın dijital yolu Halkbank Mobil'de. Halkbank Mobil'de tapu güvenilir hesap işlemleriniz çok kolay. Halkbank Mobil'i açın. İşlemler, ödemeler, tapu güvenilir hesap işlemleri seçeneğini tıklayın. Başvuru girişi yapmak için başvuru girişi seçeneğini tıklayın. Başvuru numaranızı girin. Başvuru yılı ve Tapu Müdürlüğü seçeneklerini seçin. Karşınıza çıkan alıcı ve taşınmaz bilgilerini kontrol ederek devam seçeneğini tıklayın. Paranın yatırılacağı hesabı seçerek tutar bilgisini girin. Sözleşmeleri okuduktan sonra onaylayarak devam butonuna tıklayın. Başvuruyla ilgili detayları kontrol ettikten sonra onayla butonuna tıklayın. Satıcı işleminiz başarıyla gerçekleşmiştir. Alıcı işlemi içinse işlemler, ödemeler, tapu güvenilir hesap işlemleri, başvuru girişi seçeneğini tıklayarak üst kısımdan alıcı sekmesini tıklayın. Karşınıza çıkan işlem başlığını tıklayın. İşlem bilgilerini kontrol ederek devam butonuna tıklayın. Paranın çekileceği hesabı seçerek tutar bilgilerini kontrol edin ve devam butonuna tıklayın. İşleminiz başarıyla gerçekleşmiştir. Halkbank Mobil'le bankacılık cebinizde, kolaylıklar sizinle.